Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizler... Hayır. Keçeli ile araba sohbetlerindeyiz. Keçeli ile araba sohbetlerinde lagaluga yok. Zaman kaybetmek yok. Sadece size fayda sağlayacak ana konulara değinmek var. O yüzden senin yapacağın şey çok basit. Beğeniyorsun, abone oluyorsun, yorum atıyorsun ve vereceğin bilgilerin tadını çıkarıyorsun. Başlayalım.
Konfor alanından çık.
Bu bana dostlarımdan gelen bir soru. Bir yorum muydu, Instagram mesajı mıydı veyahut Instagram soru cevapta mı geldi hatırlamıyorum. Bayağı önce not almıştım ve bugün bunu çekmek için doğru bir zaman olduğunu düşündüm. Hemen bir süremizi başlatalım. Biliyorsunuz ki dakik olmamız lazım. Üniversitede yüksek değer erkek olmak için ne yapmalı? Soru bu. Aslında neden üniversitede yüksek değer erkek olmak için diye sorulmuş. Orasını tam anlayamadım. Genel olarak sizin yüksek değer erkek olmak istemeniz gerekiyor. Ama bu yüksek değer erkek kalıbı da artık ne denirse buna biraz çarpıtıldı, abartıldı. Yani yüksek değer erkek dediğimiz zaman internette gördüğünüz o ne denir böyle milyonerler, Andrew Tate falan olmana gerek yok senin. Neyse, anlatalım, başlayalım. Bu arada mikrofon varken çok yüksek sesle konuşmama gerek yok. Kaç dakikadır bağırıyorum, gereksiz aslında. Sakin sakin konuşunca ses daha iyi geliyor. Çünkü yüksek konuşunca mikrofon patlamalar yapabiliyor. Ve bu arada birkaç tane firmayla görüşüp bir sponsorluk almaya çalışıyorum mikrofon namına. Eğer güzel bir mikrofon hediye ederlerse bana videolarımızın kalitesi artacak. Pekala. Yüksek değer erkek olmak için Andrew Tate olmanıza gerek yok dedim. Evet, Batman gibi işte milyoner, dövüşçü, sporcu, her şeyin canavarı falan öyle birisi olmanıza gerek yok. Mahmut abinin de dediği gibi sizin yüksek değer erkek olmaya odaklanmanızdan çok düşük değer erkek olmamaya odaklanmanız gerekiyor. Neden? Çünkü sen yüksek değer erkek olacağım, milyon dolarlarım olacak diye kafaya takarsan bu sefer bu konuyu abartıp kendini karamsarlığa sürükleyebilirsin. Ya da gerçekten yüksek değer erkek oldun diyelim ki parayı vesaire kazandın. O zaman da kadınlara nasıl davranacağını bilmediğin için sıkıntı yaşayabilirsin. Mesela parası olan ama kadınlara nasıl davranacağını bilmediğinden kullanılan, hor görülen bir adam haline gelebilirsin. Bunun olmasını istemiyoruz. Peki yüksek değer erkek derken neyden bahsediyoruz aslında? Yüksek değer erkek tanımı şu anlama geliyor. Her kadının isteyeceği, erkeklerin düşük bir kesiminde olan %10, kimilerine göre %5, düşük bir kesimde yani az bulunan, nadir bulunan erkek. Bu adam hem dış görünüş açısından kendini geliştirmiş, saygı görüyor, işi gücü yerinde, parası var, iletişim becerileri gayet iyi. Her açıdan kendini yükseğe taşımış bir adam anlamına geliyor. Dediğim gibi yüksek değer erkek olmaya çok fazla takarsan bu ters tepebilir, motivasyonunu kırabilirsin. O yüzden sen düşük değer erkek olmamaya takacaksın. Bunu nasıl yapacaksın? Yaptığın yanlışları birer birer bulup düzelteceksin. Pekala. Bu tanım neden var? Cinsel pazar değerinden dolayı. Cinsel pazar değeri de şöyle bir şey.
Her erkeğin alıcısı farklıdır. Yani eğer sen 10 üzerinden 6'lık bir erkeksen 10 üzerinden 5'lik kızla görüşürsün. 10 üzerinden 8'lik bir erkeksen 10 üzerinden 7'lik, 6'lık ve 5'lik kızlarla görüşebilirsin. Ama 10 üzerinden 4'lük bir erkeksen hiçbir kızla görüşemezsin. Çünkü 10 üzerinden 4'lük kız seni istemeyecek ya da 3'lük kız seni istemeyecek. Kadınlar her zaman ulaşabildikleri en yüksek erkeği isterler. Burası önemli. Ulaşabildikleri en yüksek erkek. Çünkü bazı adamlar şey sanıyor. Sevgilim var şu anda, ya birden bir tane milyonere kaçarsa. <laughs> Ama ona ulaşamaz o. Ulaşabildikleri en yüksek erkeği isterler. Yani 10 üzerinden 6'lık kadın 10 üzerinden 10'luk adamın hayalini kurabilir. Ama ona ulaşamayacağını kendisi de biliyor. Bunları da dikkate almak lazım. Cinsel pazar değeri böyle bir şey. Yani senin cinsel pazar değerini yükseltmen yüksek değer erkek olman anlamına geliyor. Cinsel pazar değerin ne kadar yüksekse o kadar fazla kadın seninle birlikte olmak isteyeceklerdir. Bu formatlar tamamen bununla alakalı çıkmış. Anlatımı kolaylaştırmak için çıkmış şeyler. Çok fazla kafa takmanıza gerek yok. Sizin yapmanız gereken şey sadece hayatınızın her alanında kendinizi geliştirmek. Diğer maddemize bakarsak ne demişiz? Üniversitede yüksek değer erkek olmak için ya da hayatın her alanında yüksek değer olmak için yapmanız gereken şeyler. Birincisi sosyal ol. Evet. Saçma sapan yalanları kafanıza takmayın. Hani derler ya işte yok şöyle yapacaksın, sigma olacaksın, tek başına takılacaksın, herkese yol vereceksin. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle her zaman sosyal olmanız gerekiyor. İnsan sosyal bir varlık. İnsanın gücü de sosyallikten gelir. Çevrenizde ne kadar fazla insan olursa o kadar çok saygı duyulur size. O kadar çok mutlu bir hayat yaşarsınız. Zor zamanınızda o kadar çok destek alırsınız. Sosyal olmanız gerekiyor. İnsanlarla tanışmanız gerekiyor. İletişim becerilerinizi maksimumda tutmanız gerekiyor. İletişim becerilerin ne kadar yüksekse o kadar iyi ilişkiler kurarsın. O kadar çok iş bitirici olursun. Yani ne diyordum ben? Bir şeyde iyi olmak istiyorsan o şeyi sürekli yapacaksın. İletişimini geliştirmek istiyorsan da sürekli insanlarla konuşman gerekiyor. Ve insanlarla sürekli olarak konuşabilmek için senin sosyal olman şart. Eğer sosyal biri olmazsan, eve kapalı hiçbir şey yapmayan biri olursan ya da kendimi geliştireceğim diye kafaya takıp işe gidip deli gibi çalışıp çıkıp spora gidip oradan eve gidip sadece kişisel gelişim videosu izleyip her günde böyle geçirirsen, hiç sosyal tarafa yüklenmezsen, hiç sosyal tarafla ilgilenmezsen yine büyük sıkıntılar yaşarsın. Çünkü o zaman da dersin ki param var, vücudum var, her şeyi biliyorum ama neden hiç kimse yine benimle olmuyor? Çünkü sosyal tarafını geliştirmedin. Okuyor olabilirsin, teorik kısmı çok iyi öğreniyor olabilirsin ama pratikte de kendini yetiştirmen gerekiyor. Pratik olarak da bu bilgileri edinmen gerekiyor. Sen sabahtan akşama kadar şınav çekmek hakkında kitap okuyabilirsin. Sabahtan akşama kadar şınav çekmek hakkında YouTube videosu izleyebilirsin. Ama sen Yatıp da o şınavı çekmeye başlamadığın zaman asla ve asla iyi bir şınav çekici olmayacaksın. İyi bir şınav çekici nedir bilmiyorum ama sen olayın fikrini anladın zaten. Tam olarak bundan bahsediyorum. Sosyal olmazsan sosyallik kasını geliştiremezsin. Bununla ilgili de bir tane videom var. Sosyal kasınızı geliştirin Keçeli yazarak o videoya rahatlıkla ulaşabilirsin. Eski videolarımdan da birisidir aslında. Peki soru üniversitede olduğu için ben de üniversite bazında cevap vereceğim bu kısma. Kulüplere katıl. Evet, sosyal olun dedik. Sosyal olmanın da üniversitedeki en iyi yollarından birisi kulüplere katılmak. Çünkü sen normalde sadece kendi bölümündeki, kendi dersindeki ya da hazırlık okuduysan hazırlık sınıfındaki insanlarla tanışabilirsin ki hazırlık okumak sosyalleşmek için çok iyi bir şeymiş. Ben bunu çok sonra öğrendim maalesef. Hazırlığı atladım ben. Onunla kim vakit kaybedecek diye. Ama hazırlıkta herkes farklı bölümlerden insanlarla tanıştı. Ekonomici, endüstri mühendisi, hukukçu, tıpçı hepsi birbiriyle tanıştığı için sonradan bunlar kendi bölümlerine ayrıldıkları zaman birbirlerine tanıştırabilecekleri arkadaşları vardı. Mesela tıpçının tıpçı arkadaşları var, hukukçunun hukukçu arkadaşları var, mühendisin mühendis arkadaşları var. Bunların üçü de birbiriyle hazırlıkta tanışmış. Sonra 1-2 yıl geçiyor. Hepsi ayrı çevreleri deniyor kendi bölümlerinde. Sonra hop onları kaynaştırıyorlar. Anladın mı? Bölüm dışı tanışmalar için hazırlık okumak da faydalıydı. Atladım, okumadım. Yapacak bir şey yok. Biz de başka masalarda kazandık. Peki kulüpler burada ne görev görüyor? Kulüpler de aynı şekilde farklı bölümlerden pek çok insanın buluştuğu yerler. Kulüplerin en güzel yanı şu. Eğer sen o kulübe girdiysen o şeyi sevdiğin için giriyorsun. Mesela e-spor kulübüne bilgisayar oyununu sevdiğin için girersin. Dalış kulübüne dalış yapmayı sevdiğin ya da dalış yapmayı öğrenmek istediğin için girersin. Ya da araba kulübüne onun için girersin. Böyle yaptığın zaman o kulüpte o etkinliği seven insanlar toplanmış oluyor. Ve o etkinliği seven farklı farklı bölümlerden insanlar toplanmış oluyor. Sen böylece o kulübe girdiğin zaman insanlarla iletişimini çok rahat kurabiliyorsun. Çünkü aynı şeylerden hoşlanıyorsunuz. Ortak noktaların olan, normalde tanışma şansın olmayan insanlarla tanışabiliyorsun kulüpler sayesinde. Bu yüzden kesinlikle üniversitede kulüplere katılmanı öneririm. Hatta ve hatta yapabiliyorsan kulüplerde yönetici olmakta, kendi kulübünü açmakta sevdiğin konuda. Mesela bir powerlifting kulübü yoktu bizim okulda. Aslında öyle bir şey açsaydım hem daha fazla insanla tanışabilirdim hem de daha fazla işi güzel yaparsam eğer saygınlık da getirirdi bu bana. O açıdan bunu da aklında tutabilirsin. Kolay değildir ama yaparsan çok faydası olacaktır. Diğer mesele. Peki ben niye onu yapmadım dersen hem çok fazla hevesli değildim hem de ben zaten şu halimle bile derslere yetişemiyorum. O bir de onunla uğraşsaydım büyük ihtimalle sıfırı çekerdim. Burada bir G400D var. Brabus jantlı. İnanılmaz. İstanbul'da neler geziyor böyle? İçi de turuncuysa çıldırırım ama değilmiş. Neyse.
Peki ne diyorduk? Kız düşkünü olma. Bu da çok önemli. Üniversiteye geçen erkeklerin pek çoğunun yaptığı hatalardan birisi de bu. Kız düşkünü oluyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın bunu. Sizin o üniversiteye tek gitme amacınız kız düşürmek, kız tanımak ya da gittiğiniz her ortamda katıldığınız kulüplerde tek amacınız kızlarla vakit geçirmek olmasın. Tabii ki kızlarla tanışacaksınız. Ama siz sadece kızlara odaklanırsanız bu sefer insanların gözünde abaza algısını vereceksiniz. Hayatınızda yaptığınız her hareket, attığınız her adım kızlar için olmasın. Bunu yapmayın. Hem böyle abaza havası verirsiniz hem de bir yerden sonra bütün kızlar sizin bu abazalığınızdan haberdar olur ve adınız çıkabilir. Ve adınız çıkarsa gerçekten de bir kızdan not bile istediğiniz zaman sıkıntı yaşamanıza sebep olabilir bu. Aynı şekilde kız düşkünü olursanız agalarınızı unutabilirsiniz. Agalarınızla kaliteli vakit geçirmeyi kaybedebilirsiniz ve bunu kaybettiğiniz için ileride işinize yarayacak güçlü dostluk bağları kurmanız zorlaşabilir. Unutmayın, her zaman bir erkeğin sırtını dayayabileceği güçlü dostlara ihtiyacı vardır. O yüzden erkeklerle olan iletişiminizi de dikkatli şekilde kurmayı ihmal etmeyin. Pekala, devam edelim. Neydi diğer noktamız? Parti canavarı olma. Evet, yüksek değer olmak istiyorsan buna da çok dikkat etmen gerekiyor. Arkadaşlar, parti canavarı olmamalısınız. Eğer parti canavarı olursan, her hafta partilere, klaplara giden adam olursan, herkesin sadece gece hayatında tanıdığı adam olursan senin yüksek değer olma ihtimalin sıfır. Evet, sosyalleşirsin. Doğru, gerçekten çok iyi sosyalleşirsin. Gerçekten çevrende çok fazla insan olur. Belki kadınlarla da aran iyi olur bu şekilde. Çünkü çok fazla partiye gittiğin, çok fazla insanla tanıştığın için. Hatta bunlar genelde parti organize etme işlerine vesaire giriyorlar. Ama bu seni yüksek değerli yapmayacaktır. Neden? Çünkü oradan edindiğin çevre, o şekilde çevrende kurduğun, iletişimde olduğun insanlar, onların hepsi de parti canavarı olacak. Onların hepsi de gece hayatını seven insanlar olacak. Ve şunu sana çok net şekilde söyleyebilirim. Gece hayatını çok seven insanlar, düzenli olarak her hafta partileyen insanlar hiçbir zaman, hiçbir yerde, dünyanın hiçbir kuralında yüksek değerli insanlar değillerdir. Bunu aklından çıkarma. Evet, partilemek kötü bir şey değildir. 2-3 ayda bir gidebilirsin bir yere, beğendiğin bir yere, müzik dinlemeye, dans etmeye. Normaldir. Ama bunu her hafta yapan adamdan hiç kimseye hayır gelmez. Bunu her hafta yapan kadından da hiç kimseye hayır gelmez. Bunlarla ne arkadaşlık ne ilişki kurmayı aklı selim insanlar istemez. O yüzden parti canavarı olmamalısın ki sen de bu kategoriye düşme. Bu da çok önemliydi. Çünkü genelde ailesinden ayrılan, şehir dışında üniversiteye giden insanlar bu hatayı çok çok yapıyorlar maalesef.
Bir diğer soru. Soru değil, madde. Kendini geliştirmeyi unutma. Videonun başında neyden bahsettim? Bazı insanlar dedim kendini geliştirme bağımlılığına kapılıyorlar ve kendini geliştirme bağımlılığına kapıldıkları için sosyalleşmeyi unutuyorlar dedim. Şu anda da tam tersini söylemek zorundayım. Çünkü bazı insanlar da sosyalleşeceğim diye, eğleneceğim diye, gezeceğim diye, partileyeceğim diye kendilerini geliştirmeyi unutuyorlar. Spora gidiyorsa bırakıyor ya da başlamak istiyorsa vazgeçiyor. Kitap okumayı bırakıyor, ders çalışmayı bırakıyor. Böyle şeyleri yapınca mesela sizin gençlik yıllarınızda dil öğrenmeniz lazım. İngilizce umarım hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız acilen İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. İngilizce öğrendiyseniz hemen bir diğer dili öğrenmeye başlamanız gerekiyor. Ben 3 yıl önce falan Almanca öğrenmeye karar verdim. Ve Almancayı biraz öğrendim. 3 yıl boyunca çalıştığım için biraz öğrendim. Bak bu cümle ne demek biliyor musun? Bir dil öğrenmek gerçekten uzun sürüyor. Yani senin bunun için çabalamaya hemen başlaman gerek. Bunu da sana şiddetle tavsiye ediyorum. Kendini geliştirmeyi sakın unutma. Ve son noktamız. Yüksek değerli olmak istiyorsan her yere gidemezsin arkadaşım. Yüksek değerli olmak istiyorsan herkese evet diyemezsin. Her zaman müsait olmaman gerekiyor. Bir plan yaptığın zaman, bir işe atılmaya karar verdiğin zaman başka insanların sana karşı olan taleplerine kanıp tekliflerini kabul edip kendi heveslerinden ve hedeflerinden ödün vermemen gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. İnsanlara hayır demek başarılı olmanın en önemli anahtarlarından birisi. Çünkü insanlara hayır demezsen aslında kendine hayır demiş oluyorsun. Yani kendi yapmak istediğin işi sanki biri sana teklif etmiş gibi düşün. Spora gitmeye karar vermişsin çarşamba günü. Yani sen Keçeli gelip diyor ki spora gideceğim çarşamba günü. Ondan sonra başka birisi diyor ki çarşamba günü gidelim tatlı yemeğe gidelim. Sen onu kabul ettiğin zaman aslında keçeliye hayır demiş oluyorsun. Bunu da unutma. Her zaman müsait olma. Tabii ki de insanlarla eğlenmeye çıkacaksın. Tabii ki de insanlarla bazen boş vakit geçireceksin. İyi bir şeydir bu. Sohbet etmek, gülmek, eğlenmek bunlar da senin ruhunu besler. Ama bunu her zaman yapmamalısın. Her zaman müsait olmamalısın. Mümkün olduğunca her boş vaktini bir şeyler üretmeye ve kendine bir şeyler katmaya ayırmalısın. Bahsedeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Dinlediğin için teşekkür ederim. Keçeli ile Araba Sohbetleri bitti. Görüşürüz.
Hepinizin bambaşka dertleri var, bunu biliyorum. Videolarımda hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum ama eğer videolar sana bir şekilde yeterli gelmediyse ve bana daha fazla soru sormak istiyorsan, kendi başından geçen olayları anlatıp birebir cevap almak istiyorsan online koçluk için Instagram üzerinden mesaj atabilirsin.